Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Among Us oynamıyoruz. Among Us oynuyoruz. Pardon, şakaydı. Among Us oynuyoruz. Bu sefer yanımda Fat, Fat, Fatoş pardon. Fatih var yanımda. Onunla Fatih diyerekten kanala abone olmayı unutmayınız. Unutmayınız. Onunla abone, takipçi falan. Among Us'u beğeniyorsanız like atın.
Senin ismin ne peki?
Evet arkadaşlar. Kırmızılı benim, kırmızılı benim, kırmızı benim.
Open Glazing hangisi?
Kırmızılı benim, kırmızılı. Red yazdım.
Ya kırmızı ismi ismi. Benim özgür sen misin ya? Burada böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız
Fatih Rip.
ben kırmızı kırmızı toplu.
Kardeşim bana niye kırmızı şortlu diyorsun ya? Şortum beyaz. Allah, üstünde de adamım var ya. Seni döver bak.
Bana bak.
Evet arkadaşlar, bugün birlikte yine bekliyoruz. Simon Manza.
Çok bekletti lan bu.
Valla bir, de, bir dakikam çöp oldu. Hadi bismillah.
Oyunumuzu oynuyoruz. Turumuz başladı. Ee,
Efendim.
Alo.
Efendim.
Cemal sen niye her şeyi söyledin?
Ben hiçbir şey söylemedim. Sadece özür dile filan dedim.
Hayır. Aga şey diyor bana sesine sen diyor hediyelerimi mi açacaksın diyor. Sen diyor ağlıyormuşmuşsun diyor bana.
Yemin billah ben dedim. Ay ben dedim çocuktan özür dile dedim.
O ne dedi?
Özür dilerim, eğer bir şey yaparsa vallahi babasını filan dinlemem, döverim dedi. Evet arkadaşlar tamam.
Bir şey dememiş gibi gözüküyor çünkü bana iki de aga bak mesajları hala elimde. İstersen sana atarım en son attıklarını.
Yoksa ben bir kapatsam olur mu ya?
Aga Haso da konuşmuyor, Tarık'la konuşmuyormuş.
Tamam. Kanka kapatsam ya. Tuvalete gireceğim.
Tamam.
Arabayı kapat. Evet arkadaşlar. Ben boş atacağım bilmiyorum. Fatih imposter mısın?
Ben imposter değilim bu arada.
Ben de değilim.
Gerçekten verdi bana.
Fatih arkayı nasıl öyle yaptın lan? Arkaya nasıl yaptın lan Fatih otuz bir? Görevlere gidelim arkadaşlar. Ee, benim görevim burada. Imposter Fatih'miş, söylemiyor.
Imposter ben değilim bu arada. Yalan atıyor.
Hiç ya hep yalan söylüyor. Impostor olmuş. Impostormuş. Niye milleti yalan söylüyorsun kardeşim? Ayıp günah. Sen neredesin?
Görevi bu arada.
Yeşil beni öldürüyor. Ya yeşil!
Beni kim öldürüyor söylesin bana. Ha.
Fatih otuz bir öldürüyor. Abi ölüyorum. Evet arkadaşlar, bunlar neresi ben bilmiyorum. Among Us istiyorsanız çok beğenirseniz like atın, abone olun. Fatih Grili, Fatih Grili, Fatih. Fatih gördüm, Fatih gördüm, Fatih gördüm. Fatih, Fatih.
Tamam lider direktör.
Bu bu. Fatih otuz bir, Fatih otuz bir sen öldürdün. Fatih sen öldürdün ya. Niye yalan söylüyorsun? Yaz Fatih, Fatih, Fatih yaz. Fatih oyundan çıktı.
Play again de bu arada hiç umurumda değil. Ben başka göremem. Play again bu. Again oyunu. Play again.
O da kodunu söylesene ya.
R L G G W G
R. Bir dakika. Büyük R mi?
R L G tüm harfler büyük. G W G
Ya bir daha söyle, senin sesini bu. R E.
R L L.
Evet.
Yani geleni değil. Adam hazır bile verdi anasını.
Öyle olsun. Tek girerim ben de.
Gel sana burada kodunu söyleyeceğim. Gel. Bak söylüyorum. J
Bir dakika dur, söyleme dur. Bir dakika.
J U P S G.
Senin sesini hiç anlamadım.